Şimdi inanılmaz enteresan iki tane G kasam var. Bir tanesi V U K Design Avusturya'dan. Gel abi şunu göstereyim. Bu da BRABUS Almanya'dan. İkisi de sekiz yüz beygir. Şimdi şunu kes abi. V U K Design'ın şöyle kurtarması var. Bir de V U K yazıyor, görüyorsun. Kurtu seviyoruz abi. Jantları Brabus'tan çok daha güzel. Şunları keser misin? Mavi kaliperler koymuş. Egzoz çıkışını kesmen lazım. Brabus'a göre orada oval. Biliyorsun burada kare. Sesini şimdi dinleyeceğiz. Gerçek hava çıkışları var burada. V sekiz bir turboyu da buraya yazmış. Gel sana bir de motorunu göstereyim. Motoru da aynı dört litre V sekiz çift turbo makineyi burada A M G'den gelen kullanmış. Aha bak bir de Türk Batuhan Ünal tarafından yapmış. Sana helal olsun Batuhan. Şöyle gösteriyorum. Full karbon fiber kaput var. O yüzden çok hafif. Bir de gerçek hava girişleri var. Abi içi full Tiffany. Tiffany çok yakışıyor ya. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Baklava design filan. Müthiş. Hemen şimdi sesini dinleyelim. Gel bir de Brabus'a bakalım şimdi. Bu arada sesi kes. Harika abi. Brabus'ta hemen fake'likler başlıyor. Fake hava çıkışları var. Şu jantlara Brabus'tan çok alıştık abi. Bunların artık yenilenmesi lazım. Oval egzoz çıkışları var Brabus'ta biliyorsunuz. Sesinin daha iyi olması lazım. Yine fake hava çıkışları burada. Bir de motoruna bakalım. Bu da sekiz yüz beygir. Aynı dört litre V sekiz çift turbo. Bu karbon fiber değil ama. Ötekisi karbon fiberdi. Yine fake hava girişleri. Vallahi V U K burada bir sıfır önde. Bu da Tiffany yapmış. Abi Tiffany'yi seviyorlar ya. Bu siyah Tiffany yapmış. Bu da güzel. Ama bence V U K önde. Alcantara yok. Gel abi sesini dinleyelim. Arkadaşlar Brabus'a bok attık ama sesi çok iyi. V U K'un da tipi çok iyi. Ne diyorsunuz?